Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Demir eksikliği ilaçları grubunda yer alan Ferrum Hausmann şurup yüz elli mililitrelik renkli cam şişelerde sunulmaktadır. Her beş mililitrelik bir ölçeğinde etkin madde olarak elli miligram elementer demire eşdeğer demir üç hidroksit polimaltoz kompleksi içerir. Ferrum Hausmann nedir, ne için kullanılır? Bu ilaç değişik kökenli tüm demir eksiklikleri ile demir eksikliği anemisinin tedavisi ve bu tür anemilerden korunmada hamilelik, emzirme ve çocukluk döneminde demir eksikliği tedavisinde kullanılır. Ferrum Hausmann nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız tavsiye edilir. Ferrum Hausmann yetişkinlerde yemeklerle birlikte veya yemeklerden sonra günde iki veya üç defa bir ölçek kullanılır. Doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmediği takdirde ilacı belirtilen dozlarda kullanınız. Ferrum Hausmann yemeklerle birlikte veya yemeklerden sonra alınmalıdır. Bu ilaç süt ile veya kalsiyum içeren ürün ve ilaçlarla birlikte alınmamalıdır. Arada en az iki saat süre bırakılmalıdır. İlaç hekimin önereceği süre kadar kullanılmalıdır. Demir eksikliği belirtilerinin ortadan kalkmasından sonra depoların dolması için ilaç en az bir ay daha kullanılmalıdır. İlacı meyve veya sebze suları ile karıştırarak alabilirsiniz. Çocuklarda günde bir veya iki defa bir ölçek kullanılır. Ferrum Hausmann'ı kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. Eğer demir ya da içerdiği yardımcı maddelerden herhangi birine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Eğer demir kullanım bozukluğunuz varsa, Akdeniz anemisi hastalığınız varsa, ilerleyici ve kronik eklem iltihabınız varsa, düzenli olarak devamlı kan transfüzyonu gerektiren durumlarınız varsa, H I V enfeksiyonunuz var ve demir eksikliğine bağlı aneminiz klinik olarak kesinleştirilmemişse, ciddi karaciğer ve böbrek hastalığınız varsa bu ilacı kullanmayınız. Eğer mide ülseriniz varsa Ferrum Hausmann kullanıp kullanmayacağınıza doktorunuz karar verecektir. Ağızdan demir ilaçlarının kullanımı sırasında dışkının rengi koyulaşabilir. Bu durum normal olup herhangi bir önlem gerektirmez. Ferrum Hausmann'ı doktorunuzun önerisi halinde hamilelikte demir takviyesi olarak kullanabilirsiniz. İlaç yine doktorunuzun önerisiyle emzirme döneminde demir takviyesi olarak kullanılabilir. Demir anne sütüne geçmektedir. Bu geçiş annenin mevcut demir seviyesine ve gıda ile alınan demir miktarına göre değişmez. Bu sebeple emziren anneye demir ilacı verilmesi, bebekte bir demir zehirlenmesine veya bebekte var olan demir eksikliğinin ortadan kaldırılmasına sebep olmaz.
Ferrum Hausmann, tiroid hastalıklarının tedavisinde kullanılan levotiroksin etken maddeli ilaçlarla birlikte alındığında, ilacın emilimi bozulduğundan bu ilaçlar alınacaksa ilaçlar arasında en az iki saat aranın verilmesi gerekmektedir. Ferrum Hausmann'ın kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. İlacın kullanımıyla çok yaygın olarak dışkı renginde değişiklik görülebilir. Yaygın olmamakla birlikte baş ağrısı, tokluk hissi, bulantı, kusma, kabızlık, ishal, dişlerde renk değişikliği, karında rahatsızlık hissi, karın ağrısı, deride kaşıntılı kabartılar, döküntü, kızarıklık ve kaşıntı görülebilir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.